Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umarım yerindedir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur kardeşlerim. Bugün sizlerle geceyi atlat moduna geldik. Artık bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı yaklaşıyor ve PUBG Mobile'da Cadılar Bayramı modlarını yavaş yavaş getirmeye başladı. Sen nereye gidiyorsun Ninja? Şimdi o Ninja kardeşi indirdik mi? Sonrasında şu zombiyi de aldık. Gördüğünüz üzere şekil 1A'da olduğu gibi artık bu modda arkadaşlar düşmanlar haricinde zombilerimiz de var. Uğraşmamız gereken, kill almamız gereken. School'da başladım yine klasik Toki pusucuları. Abi nefret ediyorum bu Toki'yi niye icat etmişler ya?
Ne bileyim abi.
Şurada pusmayın arkadaşlar. Bakın gelin, burası bir eğlence modu, korkmanıza gerek yok. Gelin şurada eğlenelim. Ah o nerede eski Tokiler ya? Cayır cayır herkes Toki'ye atlardı. Şimdi dörtlü takım pusuyor Toki'ye. Gel buraya sen de.
Aha kafası yarıldı.
Seni de aldım mı? Alamadım bence. Ama kapıyı açtım, pencereden atlayacak. Aa atlamadı. Kardeşim biz o taktiklerin alasını uğulasını yapmış adamız. Bize sökmez. Aha geliyorlar. Hayırdır? Senin şeklin kime? Svoz. Gelin bakalım sizi tokiciler sizi. Seni bir aldık. Nereden sıkıyorsun lan? Hem çatıdan sıkıyorlar hem aşağıdan biri geliyor üzerime. Yer miyiz yemeyiz. Seni de aldık mı? Aa bayıldı lan. <laughs> Bunlar ayrı ayrı takım o zaman. Dördüncü kilimizi de aldık biz.
Benim okuduğum mektebin.
Geliyor. Kanka kit dönüyorum yüksek müsaadenle.
Oldu canım. Oldu güzelim. Oldu balım. Artiste bak, pompalıyla gelecek benim üzerime. Siz Toki'de pusun pusun, adamın biri gelsin. Hepinizi indirsin gitsin. Olacak iş mi gerçekten?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Güzel bir action oldu arkadaşlar. Bence bir like hak ettim. Lütfen videoya like atalım. Kanalıma da halen abone olmadıysanız abone olarak beni desteklemeyi unutmayın kardeşlerim benim. Teşekkür ediyorum. Zile de basabilirsiniz. Tüm videolarda UC çekilişimiz var. Royal Pass çekilişleri yapıyoruz. İlk siz haberdar olup çekilişlere katılabilirsiniz ilgileniyorsanız. Şimdi 20 saniye kaldı arkadaşlar. Hava kararacak. Birazdan buralar çok tehlikeli bir ortama dönüşecek. Ne yapalım? Bir apartmana girelim biz. Etrafımızda düşmanlar saldırmasın bize. Bir an için oyuncu zannetmiştim. Abi buraya da gelmeyin hemen ya. Kapat lan şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Gelmesinler. Şimdi bu hangisiymiş? Bir şöyle test edelim. Bakın kapıya bunu attık arkadaşlar. Çok güzel bir yere düştün. Tebrikler. Bakın böyle bunun üstünden arkadaşlar, bunun üstünden böyle zombiler geçerse zombileri donduruyordu. Niye erken kullandım ben bile bilmiyorum. Maksat görmek olsun. Gördük mü gördük. Oradan buraya atabilecek mi lan? Vallahi attı ya. Helal olsun sana. Helal olsun sana birader. Çatıya gönderiyorlar arkadaşlar. Çatının her noktasına pencerelerden bile attırabiliyorlar. İlk dalga kolay arkadaşlar. İlk dalgayı çabuk atlatırsınız. Çok sıkıntıya düşürmez sizi ama ikinci ve üçüncü dalgalarda ciddi zombiler geliyor. Çok dikkatli olun. Adamı görmüyorum ya. Sadece mermi izi görünüyor. Ama ben buna giderim beyler. Ben buna giderim. Benim mekanımdaki zombilere kimse sıkamaz. Bu mekanda biri zombi öldürecekse o benim Escobar kardeşim. Kusura bakma. Sen olamazsın yani. Aşağıda olduğunuz zaman böyle sıkıntılara düşme ihtimaliniz çok yüksek beyler. Şu tombiş patladığı zaman, şu tombiş arkadaşlar öldüğü zaman patlıyor. Size de hasar veriyor. Öldürdüğünüzde hemen yanından uzaklaşın. Aha bir tombiş daha geldi. La çekilin.
Bir bitmediniz be. 31 kill oldu. Daha aksiyon, eğlence, hız devam. Kanka kime baktın? Diego Costa. Şimdi school'un içinde şuradan bir ayak sesi geliyor gibi. Kanka, kanka, Gonzalo. Lan takım arkadaşı zannettim. Adam direkt ölüyor. Ben gene de bir Yusuf Yusuf anları oluştu. Birden karşıma biri çıkınca. Şimdi boostlar geldi arkadaşlar. Bir de boostlara gidelim. Boostlardan bir AWM alalım. Artık yavaş yavaş oyunun sonu geliyor. Daha dalgalar gelecek ama. Bakalım burayı. Oo, aksiyona bakın beyler siz. Burası karışık. Burası çok karışık. Hatta şu an boost'un işareti kalktı. Büyük ihtimalle kestiler. Çok yaklaştım mı acaba? Aa, buradaymış lan. Bak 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 sen artiste bak. Kardeşlerim benim ya. Çok üzüldüm gerçekten sizi lobiye uğurladığım için ama. Burada böyle busun ortasında böyle oynarsanız, elinize aldığınız lav silahıyla filan arkadaşınıza şakalar yaparsanız gerçekten ölmeniz çok kolay bir hal alıyor. Yeni dalga başladı. Gelsinler bakalım. Şimdi biraz daha agresif olacaklar. Şimdi deri yüzücü de geldi. Oo, bizi dondurdu bunlar. Çok yavaş hareket ediyorum. Hemen şöyle bir güzel bir noktaya çıkmam lazım. Oha, direkt üzerime zıpladı. Kanka çekil, çok tırstım senden. Aşırı hızlandılar. Ne oldu bunlara böyle? Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Tombiş patlıyor. Tombişten uzaklaşalım. Şu jilet gibi geliyor. Bak bak bak, aşağıdan bize zımbırtı gönderiyor. Tamam. Abi bu çok tehlikeli bir yaratık gerçekten. Oha. 6 kişi kaldık. Halen görüntü yok. Şu evde birileri varsa dedim çıkacaklar dedim. Görüntüsünü verdi. Kanka bak, orası alan dışı, acil bir şekilde çıkman gerekiyor. Oo, arkamdaki evde de oyuncular var. Tamam, oyuncuların yerini biliyoruz. Burası squad takımsa ya da burası squad takımsa tekli. E hadi ama loot yapmadın mı bu saate kadar da şimdi orada loot uğraşıyorsun.
Ha şöyle çık. Gel senin beynin için hazırladım şu <laughs> AWM'yi bir ye. Oha kafadan yedi ama işe yaramadı. Elin görünüyor mu lan? Şuradan bir deneyeceğim sana. Headshot yedi adam ya. Oyuncu mu lan bu? Hayır. Yani AWM... Aha. Nereden sıktı lan ben göremedim. Şu an çok ciddi bir spreyle karşı karşıyayım. Şu an atlattım ama şu ev beni görürse dumanımı attırır. Allah'tan o arkadaş safe takılıyor böyle. Benim savaşta filan işim yok. Oyun sonundayım. Şurada winimi almaya bakarım dediğini hisseder gibiyim. Ama şimdi intikam vakti. Kitimizi çektik. Gel buraya. Sprey mi attın sen biraz önce bana? Lan. Göremedim kardeşim. Çok özür dilerim. Kit mi döneceksin? Ben döndürürüm sana. Bekle. Çimlerin arasında kaldın. Spreyimizi yemedin diye öyle hemen artistlik çekiyor. Ağacın arkasına saklanıyor. Sen de bir al. Aa nasıl değmedi lan? E bunu tutarsın artık Emirhan. Aa baygın var. Baygını çekeriz. Baygını çekeriz. Kaldık 1 vs 1. O da şu evdeydi büyük ihtimalle. Başka bir yere geçmiş olabilir mi? Gazozumuzu içelim beyler. 16 kilimiz var. Karşımızda bir tane düşman kaldı. O da nereden çıkacak? Hangi pusucu arkadaşımız? Hep birlikte göreceğiz. Aa, tamam. Alan bende. Alan bende. Çok güzel. Hatta ben burada beklerim bu arkadaş. Alana gitmek şu an mantıklı hareket değil çünkü çıkacak. Ben size dedim ya bu oyun sonunu bekliyor diye. Bak şeklinden belli. Bak şu AWM'yi yiyeyim oyunu bitireyim derdinde. Şunu da Allah'ım ya Rabbim. Ha saklandı ağaca. Oha! <laughs> Acemi şansı var elemanda. Acemi şansı var. Şimdi beynimizi patlatırsa tabii ki çok tehlikeli şeyler oluşabilir. Bu bir bot mu ya beyler? Oyun sonuna bot kalmış olabilir mi? <laughs> Oyun sonunda bot var ya. Böyle bir olay olabilir mi? <laughs> Evde pusan botla bulduk arkadaşlar. Yeni modumuza da baktık. Win'imizi de aldık. Güzel. 17'de kill aldık yani.
Toplam neler yapmışız arkadaşlar? Canavarlara kafadan vuruş sayısı 26 diyor. 65 tane zombi öldürmüşüz arkadaşlar. Şöyle diğer istatistiklerimize de bir bakalım. Öldürülen canavarlar 65, leşimiz 17 arkadaşlar. 24 dakika sürmüş oyun. 26 da kafadan vuruş darbesiyle oyunumuzu bitirmişiz. 99.8 puan almışız. Yani 0.2 puanla yüzü kaçırmışız. Güzel ve eğlenceli bir mod. Ben çok seviyorum. Sizler de seviyor musunuz? Ya da bu oyuna gelen en sevdiğiniz mod hangisi? Yorumlarda muhabbet edelim kardeşlerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.